Hükme razıyız. Ölçüye razıyız. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kul câe zehekal batıl innel batile kâne zehûkâ. Muhakkak hak galip gelecek ve batıl yok olacak Allah'ın izniyle.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Kıymetli kardeşlerim, bu yaşananlardan sonra inanın hangi siyasi düşünceden olursa olsun artık kınamak bizim yüreğimizi soğutmaz. Artık şu meydandaki tepki bizim yüreğimizi soğutmaz. Artık İslam ülkelerinden yapılan açıklamalar bizim yüreğimizi soğutmaz. Bizim yüreğimiz, inanın kardeşlerim, o günün de hazırlığındayız. O güne de elhamdülillah inanıyoruz. Nasıl zor biliyor musunuz? Buradan İstanbul meydanlarından yiğitler toplanıp sefere çıkınca, Ankara'dan yiğitler meydana çıkınca, Edirne'den, Kars'tan hep beraber omuz omuza verip önce Şam, sonra Bağdat, sonra ilk kıblegahımız Mescid-i Aksa'ya doğru fetih yürüyüşünü yaptığımız vakit yüreğimiz soğur. Bunun hazırlığındayız. Buna hazırlanın kıymetli kardeşlerim.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Muhterem kardeşlerim, son olarak şunu ifade edeceğim. Allah rahmet eylesin. Makamı âli olsun. Erbakan hocamızın çok güzel iki tane sözü var. Ne diyor biliyor musunuz? Bu zalim İsrail ancak üç gün anlar diyor. Birincisi bu. İkincisi yine Erbakan hocamız, ey dünyadaki Amerika Siyonist yapılar, eğer çok seviyorsanız bu Filistin toprakları bizim toprağımız. Eğer çok seviyorsanız bu İsrail'e Güney Amerika'dan bir toprak verin. O topraklar Filistin'in toprakları diyordu. Biz de aynı şeyi söylüyoruz. Orada birileri diyorlar ya, İsrail devleti diyorlar. İsrail devlet devlet değildir. İsrail dünyanın en büyük terörist gücüdür.